Merhaba, bugün senin için oldukça özel, tarihi bir konuyu 1871'deki Paris Komünü'nü ele alıyoruz.
Merhaba, evet gerçekten önemli bir olay.
Elimizdeki Kürtçe akademik metinlerden yola çıkıyoruz ve bu hani kısa süren ama dünyayı etkileyen devrimci yönetimin en can alıcı noktalarını damıtmaya çalışacağız senin için. Amacımız bilgi bombardımanı değil, özünü kavramak.
Kesinlikle Paris Komünü tarihte yani işçi sınıfının doğrudan yönetimi ele geçirmeye çalıştığı ilk büyük deneme olarak görülür.
İlk deneme, evet.
Karl Marx da ona yeni bir toplumun şanlı habercisi demişti. Hem çok umut verici hem de sonu itibariyle trajik bir hikaye aslında.
Peki biraz başa saralım o zaman. Kökleri nerede bu olayın? Sanırım 1870-71 Fransa-Prusya Savaşı kilit nokta, değil mi?
Aynen öyle. Her şey o savaşla başlıyor. Fransa'nın hani beklenmedik ağır yenilgisi.
3. Napolyon devriliyor, 3. Cumhuriyet ilan ediliyor ama sonra?
Sonrası daha da kötü Paris için. Hemen ardından Paris kuşatması geliyor. Kaynaklar o dönemi çok dramatik anlatıyor.
Evet, okurken insan etkileniyor. Korkunç bir kıtlık yaşanmış. Hayvanat bahçesindeki hayvanlar, hatta fareler bile yenmiş yani.
Öyle maalesef. Üstüne bir de Alman ordusunun Paris'te zafer yürüyüşü yapması var. Ulusal onur kırılıyor ve tabii Prusya bombardımanı. Şehir mahvoluyor.
Bu savaş ve kuşatma ortamı zaten var olan sorunları daha da büyütmüş olmalı.
Kesinlikle. Toplumsal ve ekonomik gerilimler zaten vardı. Mesela Baron Haussmann'ın o meşhur şehir planlaması.
Paris'i modernleştiren ama aynı zamanda
Evet ama aynı zamanda işçi sınıfını şehrin merkezinden dış mahallelere sürmüş, gettolaşmaya yol açmıştı. Bu da radikalleşmeyi artırdı tabii.
rakamlar da çarpıcı. Nüfusun %42'si vergi ödeyemeyecek kadar yoksulmuş.
Çok yüksek bir oran işte bu koşullarda kuşatma sırasında Parisli işçiler ulusal muhafız olarak silahlanıyorlar.
Vatan savunması için.
Evet ama bu durum Versay'a çekilmiş olan daha çok burjuva ve kralcıların olduğu ulusal meclis ile aralarındaki güvensizliği iyice körüklüyor. İki ayrı güç odağı oluşuyor adeta.
Ve o meşhur 18 Mart 1871 sabahı, Kıvılcım Anı.
Aynen. Hükümet Başkanı Thiers, ulusal muhafızların elindeki topları özellikle Montmartre tepesindekileri geri almak için asker gönderiyor. Bunlar halkın parasıyla alınmış toplar aslında.
Ama işler planlandığı gibi gitmiyor, değil mi?
Hiç gitmiyor. Askerler halka ateş etme emrini dinlemiyorlar. Hatta halkla kaynaşıyorlar. O arbedede iki general de linç ediliyor.
Bu olay üzerine Thiers ne yapıyor?
İşte o an otoritesini tamamen kaybettiğini anlıyor ve hükümetiyle birlikte apar topar Versay'a kaçıyor. Paris'te bir iktidar boşluğu doğuyor.
Ve bu boşluğu kim dolduruyor?
Ulusal Muhafız Merkez Komitesi yönetimi devralıyor ve hemen komün seçimleri yapılması çağrısında bulunuyor. 28 Mart'ta da komün resmen ilan ediliyor. Hotel de Ville'de, yani belediye sarayında.
Peki bu komün konseyi nasıl bir yapıydı? Tek bir lider, tek bir ideoloji mi hakimdi?
Hayır hayır, tam tersi. Çok çeşitli bir yapı. İşçiler var, zanaatkarlar, küçük esnaf, gazeteciler, aydınlar, doktorlar. Yani toplumun farklı kesimlerinden insanlar.
İdeolojik olarak da bir çeşitlilik söz konusu o zaman.
Evet, Marksistler var, Proudhon'un takipçileri yani anarşistler var, Blankistler, daha Jakoben geleneğe yakın olanlar var. Ama net bir parti disiplini ya da tek bir lider figürü yok. Daha çok bir koalisyon gibi.
En dikkat çekici yönü neydi bu yönetimin?
Belki de doğrudan demokrasiyi hayata geçirme çabaları, tüm görevliler seçimle geliyor ve seçmenler tarafından geri çağrılabiliyorlar. Bu çok radikal bir şey o dönem için.
Maaşlarla ilgili de bir düzenleme vardı sanırım.
Evet, o da çok önemli. En yüksek memur maaşı yılda 6000 frank, kalifiye bir işçinin maaşını geçemez diye karar alıyorlar. Yani bürokrasiye ve ayrıcalıklara karşı net bir duruş sergiliyorlar.
Sadece 72 gün sürdü ama bu kısa sürede inanılmaz sayıda kararname reform çıkarmışlar. Biraz bunlardan bahsedelim mi?
Tabii, gerçekten çok yoğun bir icraat dönemi. Mesela kuşatma sırasındaki birikmiş kiraları affediyorlar. Rehin bırakılan iş aletlerini, yani insanların geçim kaynağı olan aletleri belli bir değere kadar ücretsiz iade ediyorlar.
Bunlar doğrudan halkın hayatını kolaylaştıran şeyler.
Kesinlikle. Fırınlarda gece çalışmasını yasaklıyorlar. Bu da işçi hakları açısından önemli bir adım. Sonra ölen ulusal muhafızların ailelerine maaş bağlıyorlar. Burada ilginç olan medeni duruma bakmıyorlar. Yani resmi nikahlı olmayan eşler ve çocukları da kapsıyor bu karar.
Bu o dönem için devrimci bir yaklaşım olmalı. Başka ne gibi adımlar var?
Politik ve sembolik adımlar da çok önemli. Kilise ile devlet işlerini ayırıyorlar. Eğitimi laikleştiriyorlar. Parasız, zorunlu ve hem kız hem erkek çocukları için olmasını hedefliyorlar. Hatta kadın ve erkek öğretmenlere eşit maaş öngörülüyor.
Vay canına. Modern devlet anlayışının temelleri gibi.
Aynen. İdam cezasını kaldırıyorlar, zorunlu askerliği kaldırıyorlar. Sonra o meşhur Vendôme sütunu var ya.
Napolyon'un zaferlerini simgeleyen.
Evet, işte onu militarizmin sembolü olarak görüp yıkıyorlar. Bayrak olarak da üç renkli Fransız bayrağı yerine kızıl bayrağı kabul ediyorlar. Ve tabii kadınların rolü. Louise Michel gibi isimler ve Kadınlar Birliği hem barikatlarda savaşıyor hem de cinsiyet eşitliği için mücadele ediyor. Çok aktifler.
Ancak her kararı da alkışlanmıyor sanırım. Tartışmalı bir nokta var, değil mi? Fransa Bankası meselesi.
Evet, orası çok kritik ve hala tartışılır. Komün, Fransa Merkez Bankası'nın devasa altın rezervlerine el koymuyor.
Sadece borç para alarak idare etmeye çalışıyorlar.
Neden peki? Bir hata mıydı sence?
Marx gibi düşünenler bunun büyük bir stratejik hata olduğunu söylüyor. Yani Versay hükümetinin mali kaynaklarını kesmemiş oluyorlar bir nevi. Belki de özel mülkiyete saygı, belki de iç savaşın daha da büyümesinden çekinme. Tam nedeni karmaşık ama sonuçları açısından önemli bir karar olduğu kesin. Devrimci anlardaki o ikilemleri gösteriyor bize.
Ve maalesef son geliyor, çok kanlı bir son. La Semaine Sanglante, Kanlı Hafta. 21-28 Mayıs 1881.
Evet, Mareşal MacMahon komutasındaki Versay ordusu ki Prusya'nın da desteği var aslında, esir Fransız askerlerini serbest bırakıyorlar, Versay'a karşı savaşsınlar diye Paris'e giriyorlar.
Sokak savaşları,
Çok acımasız sokak savaşları yaşanıyor, barikatlar kuruluyor, çatışmalar günlerce sürüyor. Komünerler umutsuzca direniyorlar ama güç dengesi çok eşitsiz. Geri çekilirken de Tuileries Sarayı, belediye binası gibi sembolik yerleri ateşe veriyorlar.
bastırmanın şiddeti. Kaynaklar korkunç rakamlar veriyor.
Korkunç gerçekten, kesin sayı bilinmiyor ama tahminler 10 bin ila 30 bin arasında komünarın öldürüldüğü yönünde. Çoğu yargısız infazla, sokak ortasında kurşuna dizilerek.
Binlerce tutuklama, sürgün.
On binlerce kişi tutuklanıyor, askeri mahkemelerde yargılanıyor, birçoğu Louise Michel gibi önde gelen isimler de dahil, Yeni Kaledonya gibi uzak sömürgelere sürgüne gönderiliyor. Bu sadece bir isyan bastırması değil, kaynaklar bunun altını çiziyor. Bu egemen sınıfların işçi sınıfının devrimci potansiyelinden duyduğu derin korkuyu ve onu yok etme iradesini gösteren vahşi bir sınıf savaşıydı aslında.
Peki geriye ne kaldı bu 72 günlük fırtınalı deneyimden? Tüm bu yaşananlar ne ifade ediyor?
Çok kısa sürmüş olabilir ama Paris Komünü işçi sınıfının kendi kendini yönetme fikrini, yani öz yönetimi somut bir şekilde ortaya koyan ilk büyük deneyim oldu. Doğrudan demokrasi, sosyal adalet arayışları bunlar açısından çığır açıcıydı.
Başarısız olsa da bir iz bıraktı yani.
Sembole dönüştü. Marx, Lenin, Kropotkin gibi pek çok düşünür, komünü inceledi, ondan dersler çıkardı, gelecek stratejilerini buna göre şekillendirdiler.
Yani mirası süresinden çok daha uzun ömürlü oldu diyebiliriz.
Kesinlikle. Fransa içinde de etkileri büyük oldu. Bir yandan muhafazakar kesimlerde o kızıl tehlike korkusunu yıllarca besledi ama diğer yandan da sol hareketlerin taleplerini, hedeflerini şekillendirdi. Bize hem radikal bir toplumsal değişimin ne kadar mümkün olabileceğini hem de ne kadar büyük tehlikelerle ve zorluklarla karşı karşıya kalabileceğini gösteren, unutulmaması gereken bir ders niteliğinde.
O halde şöyle bir düşünceyle bitirelim mi?
Paris Komünü'nün o 72 günlük radikal demokrasi, öz yönetim ve toplumsal adalet arayışı, bugünün dünyasında hani temsili demokrasilerin sıkıntı yaşadığı, yeni toplumsal hareketlerin farklı arayışlar içinde olduğu bir dönemde bize hala bir şeyler fısıldıyor olabilir mi? O günün fikirleri bugünün dünyasında nasıl bir yankı buluyor sence?